Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi, 26 Mart Çarşamba günü Pembe Salon'da 2024-2025 Bahar Yılı Karma Öğrenci Konseri programı düzenledi. Güzel Sanatlar Bölümü Müzik Eğitimi Anabilim Dalı öğrencileri uzun süren çalışma süreçlerini sergiledikleri konserlerle dinleyicileri buluşturdu. Müzik Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Dolunay Akgül Barış, konserin arkasında büyük bir emeğin olduğunu vurgulayarak, "Ayların emeğini sergiledi burada çocuklar. Sadece 40 dakikalık bir dinleti değil, hocalarıyla aylarca süren ders çalışmalarının bir ürünü" dedi. Konsere katılım sağlayan konuklar, öğrencilerin performansına büyük ilgi gösterdiler.